Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün E T S'de sıfır kamerası nasıl açılır onu göstereceğim. İlk önce bilgisayara giriyoruz. Oradan belgeler, oradan Euro Truck klasörünü seçip burada size bir config dosyası olacak. Bu config dosyası not defteriyle açmadığınız veya ilk defa açtığınız zaman gözükmeyebilir, açılmayabilir. Birlikte aç, sağ tık. Buradan not defterini seçiyoruz. C F G dosyalarını açmak için her zaman bu uygulamayı kullanıyoruz. Tamam'a basıp önümüze böyle bir sayfa açılıyor. Bunu sola çekiyoruz. Sağ tarafta sizin için kaydettiğim kodlar bölümü var. Buradan e, E T S'nin içindeki config dosyasına gelip C T R L F basıyoruz. Buradan uset G developer bir e, yazıp aşağı yönünü seçiyoruz. Sonrakini bul dedikten sonra bu size sıfırdır. Bunu ilk önce öncelikle bir yapıyoruz. İkinci kodumuz ise G console bir. Bu sizde yine sıfırdır. Developer olduk. Çok pardon. Şöyle. Sonrakini bul diyoruz. Bu da size sıfırdır. Siz yine bunu bir yapıyorsunuz. Ve E S C'nin altındaki tuşa, birin solundaki tuşa bastığınız zaman konsolunuz açılmıyor. Açılmıyorsa siktirin gidin, E T S'yi silin. Gram da umurumda değil amına koyayım. Hadi Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?